Kur'an-ı Kerim ne tür batıl inançlardan söz ediyor? Sâffât suresi yüz elli birinci ayet şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ela innehum min ifkihim leyekulun. Sadakallahu azim. Sonraki ayette de şöyle deniyor. Veledallahu ve innehum lekâzibun. İyi bilin ki onlar kendi uydurmaları olarak Allah çocuk sahibi oldu diyorlar. Kim diyor bunu? Mekkeli müşrikler diyor. Allah-u Teala'nın çocukları kimler ya? Meleklerin Allah-u Teala'nın kızları olduğunu söylüyorlar. Hristiyanlar da diyorlar ki İsa Allah'ın oğludur. Yahudilerden Üzeyir Allah'ın oğludur diyenler olmuş. Yani böyle Allah-u Teala ile Allah-u Teala'nın yarattıkları arasında akrabalık bağı iddia ediyorlar. Bir defa Allah-u Teala ayrı bir varlık, biz ayrı bir varlığız. İkisi arasında akrabalık olması söz konusu olmaz. Ee, insanlar böyle batıl inançlara maalesef meylediyorlar. Onlar elbette yalan söylüyorlar diyor Allah-u Teala. Bir delile dayanmaksızın bir şeye inanıyorlar. Biz de bundan ibret alalım. Delile dayanmayan şeylere inanmayalım. Arkadaşım dedi, komşu dedi, o dedi, bu dedi. E, delil ne? Hangi ayet böyle söylüyor? Bilgimiz yok. Hangi hadis böyle söylüyor? Bilgimiz yok. Hangi alim dedi? Bilgimiz yok. İnanıyoruz. Böyle yapmayalım. Delile dayalı olsun elden geldiğince söylediğimiz şeyler, yaptığımız şeyler, inandığımız şeyler. Astafel benati alel benin. Yoksa Allah kızları erkeklere mi tercih mi etti? Yani Mekkeli müşrikler kadınları adam yerine koymuyorlar. Bazı kabileler var, kız çocuklarını gömüyorlar diri diri. Ee, erkek çocuk istiyorlar. O daha üstün, savaşabiliyor, para getirebiliyor, ganimet alabiliyor. Kız çocuğunun itibarı yok. Bir de kız çocuğunu korumak da zor. Yani yağmacı kabileler var vesaire. Güvenliğini de sağlayamıyor. İşte ailenin şerefi zarar görüyor vesaire. Kız çocuklarını istemiyorlar. Fakat batıl inançlarında öyle bir tuhaflık var ki istemedikleri kız çocukları Allah'a layık görüyorlar. Yani diyorlar melekler Allah'ın kızlarıdır. Kendileri için düşük gördükleri bir şeye Allah-u Teala'ya uygun görüyorlar. Bu da onların inançlarının ne kadar tutarsız olduğunu gösteriyor. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Neyiniz var? Ne yapıyorsunuz? Nasıl hüküm veriyorsunuz böyle? Ne kadar saçma inançlarınız var denilmiş oluyor Mekkeli müşriklere. Efela tezekkerun. Hiç düşünmüyor musunuz? Düşünün, düşünmemekte yanlış yapıyorsunuz denmek isteniyor burada. Ee, Müslümanlar da ne yapacaklar? Akıllarını çalıştıracaklar. Bu müşriklerin durumuna düşmeyecekler. Müşrikler ne yapıyormuş? Düşünmeden hareket ediyorlarmış. Delile dayalı olmaksızın hareket ediyorlarmış. E, Müslümanlar böyle yapmayacak. Delilleri bilecekler elden geldiğince. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor, sünnette ne diyor, alimler ne demiş? Bunları bilecekler, ona göre hareket edecekler. Zandan elden geldiğince uzak duracaklar. Emlekum sultanun mubin. O müşriklerin açık delili mi var yoksa? Ne, ne gezer? Neye dayanacaklar? Yani batıl inançlarını dayandıracakları bir delil yok, kitap yok.
Fe'tu bi kitabikum in kuntum sadikin. Kitabınızı getirin doğru söylüyorsanız diyor Allahu Teala. Neye dayandırdınız? Bir inanç iddiasında bulunuyorsunuz. Allah'ın kızları var. Melekler Allah'ın kızlarıdır diyorsunuz. Hangi kitaba dayanarak bunu söylüyorsunuz diye onlara e, itirazda bulunuluyor. Ve cealû beynehu ve beynel cinneti nesebe. Onlar Allah'la cinler arasında bir soy bağı kurdular diyor. Ve lekad alimetil cinnetu. Cinler kesinlikle bilir ki innehum lemuhtarun. Onlar Allah'ın huzuruna getirilecekler. Onlar. Bunların kafir olanları da tabi ahirette cehennemde hazır bulundurulacak. Diğer bir yoruma göre de buradaki cinlerden kasıt meleklerdir. Az önce söylemiştim, melekler Allah'ın kızlarıdır diye bir batıl inancı var bunların. Mekkeli müşriklerin. E, meleklerle Allah arasında bir soy bağı kurdular şeklinde de bu ayet yorumlanır. E, o melekler bilirler ki inkarcılar ne yapacaklar? Cehennemde toplanacaklar. E, diğer bir yoruma göre de o melekler bilirler ki onlar Allah'ın huzurunda toplanacaklar. Böyle bir şeyi melekler iddia etmez. Asla melekler biz Allah'ın kızlarıyız demezler. Bunlar Mekkeli müşriklerin uydurmalarıdır. Subhanallahi amma yasifun. Allah onların bu nitelendirdikleri şeylerden uzaktır, yücedir. Öyle bir şey söz konusu olmaz. Asla Allah-u Teala'nın çocukları diye bir şey söz konusu olmaz. İlla ibadallahil muhlasin. Allah, ancak Allah'ın ihlaslı kulları bunlar gibi değildir. Şimdi yukarıda ne yaptı? Batıl inançları saydı. Allah-u Teala ile soy bağı kuruyorlar. İşte melekler Allah'ın kızlarıdır diyorlar. Ki Hristiyanlar da İsa Allah'ın oğludur diyorlar. Allah'ın halis kulları böyle batıl inançlara girmezler. Onlar bir olan Allah'a kulluk ederler. Bir olan Allah'a inanırlar. Böyle batıl inançlardan uzaktır onlar. Fe innekum ve ma ta'budun. Ey müşrikler, onlara sesleniyor şimdi. Fe innekum ve ma ta'budun ma entum aleyhi bi fatinin. Siz, ne siz ne de taptıklarınız cehenneme gireceklerden başkasını kandırıp Allah'ın yolundan saptırabilirsiniz. İlla men huve salil cehim. Müşriklerin yapabileceği şey nedir? Sapmaya müsait olanları saptırmaktır. Allah'ın ihlaslı kulları onların saptırmalarından uzaktır. Allah yolundan saptırmaları da Allah-u Teala'nın izin vereceği ölçüde olur ancak. Yani kafirler bir şeye niyetlenirler. Nasıl olur da insanları şeytana yönlendiririz, ona ibadete yönlendiririz diye uğraşırlar. Fakat her şey Allah-u Teala'nın elindedir. Eğer insanlar ihlaslı olurlarsa şeytan onlara zarar veremez. Araf suresinde insanların önünden, arkasından, sağından, solundan yaklaşacağını söylüyor şeytan. E, çoğunu diyor saptıracağım ben e, diyor. Fakat bu Allah-u Teala'nın e, verdiği imkanlar ölçüsünde ancak ona olabilir. E, eğer kullar ihlaslı olurlarsa, şeytana uymazlarsa o zaman şeytanın hilesi zayıftır. E, ona karşı galip gelebilirler.
İlla men huve salil cehim. Onu, evet, onun üzerine konuştuk. Ve ma minna illa lehu mekamun ma'lum. Ve ma minna illa lehu mekamun ma'lum. Melekler derler ki bizim her birimizin bilinen bir makamı var. Mesela bunun en üstünü Kur'an-ı Kerim'den anlaşıldığına göre Cebrail'dir. En yukarıda olan melek. Ve inna lenahnu safun. Şüphesiz biz orada saf saf duranlarız. Yani Allah-u Teala'ya itaat eden varlıklar bunlar. Allah katına değerli kullar. Onun sözlerini harfiyen yerine getiren kullar, melekler. Ve inna lenahnul musebbihun. Şüphesiz biz Allah'ı tesbih edip yüceltenleriz. Yani nukaddisu lek diye geçiyor mesela. Biz Ya Rabbi seni mukaddes kabul ederiz, yüce kabul ederiz Ya Rabbi diye. Allah-u Teala'yı e, tesbih eden e, güzel varlıklar, melekler. Ve inkânu le yekulûn lev enne indena zikran minel evvelîn lekunna ibadallahil muhlasin. Müşrikler şunu da söylüyorlardı. Eğer yanımızda öncekilere verilen kitaplardan bir kitap olsaydı elbette biz ihlaslı kullar olurduk. Yani bize kitap indirilmedi. Eğer bu Hristiyanlara, Yahudilere indirilen gibi kitap indirilseydi biz de doğru yolda olurduk diyormuş müşrikler. E tamam işte ne güzel. İçinizden bir peygamber Hazreti Muhammed gönderildi. Kitap da gönderildi. E uyun ona o zaman işte. Sözünüzde sadık iseniz, doğru söylüyorsanız o zaman ona itaat edin denir. Fekeferu bihi fesevfe ya'lemun. Fakat kitap gelince ne yaptılar? İnkarı seçtiler. Kabul etmediler. Yakında sonları ne olacaklarını bilecekler. Ne oldu? Sonları ne oldu? Müslümanlara eziyet ettiler, boykotta bulundular, işkence yaptılar, öldürdüler, hicrete zorladılar. Peki ne oldu sonra? Sonra Bedir'de yenildiler. Uhud'da hemen hemen denk sonuçlandı savaş. Ee, ve daha sonra Mekke fethedildi. Mekkeli müşriklerin çoğu Müslüman oldu. Kazanan Müslümanlar oldu, kazanan İslam oldu. Ve lekad sebekat kelimetuna li ibadinel murselin. Andolsun peygamber olarak gönderilen kullarımız hakkında şu sözümüz gerçekleşmiştir. O da nedir? İnnehum lehumul mensurun. Onlara yardım edilecektir. Allah-u Teala buna böyle bir vaatte bulunmuş. Peygambere yardım edecek. Ne yapıyor peygamber tabii bu yardımı almak için? Böyle oturduğu yerden yardım beklemiyor. Allah rızası için çalışıyor, çabalıyor.
İslam'ı insanlara anlatıyor, onlarla beraber hareket ediyor. Mekkeli müşriklere karşı mücadele ediyor. Medine'deki Yahudilere karşı mücadele ediyor. Savaş gündeme geliyor vesaire. Haliyle çalışıp çabalıyor. Allah-u Teala da yardımını gönderiyor. E, günümüzde peygamber yok. Bize yardım gelir mi? E, gelir tabii. Bu kural belli. Allah yolunda biz çalışırsak, onun dinine yardım edersek Allah-u Teala da bize yardım eder. Tersine tembellik yaparsak da o zaman Allah-u Teala'nın yardımı gelmez. Biz çalışacağız. Allah-u Teala da bize yardım edecek inşallah. Allah nasip ederse Sâffât suresi yüz yetmiş üçüncü ayetten daha sonra devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.